Sevgili arkadaşlarımız, dostlarımız, komşularımız, derneğimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Sizleri, sizleri Değirmen Kültür, Sanat ve Dayanışma Evi Derneği adına saygı ve dostlukla selamlıyorum. Böylesine önemli bir günde bizi tercih edip yanımızda olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün çok önemli bir gün çünkü bir seçim arifesindeyiz. Büyük bir seçim arifesindeyiz. Yarın hepimiz sandığa giderek oylarımızı kullanmamızın önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bunun bir insanlık görevi olduğunu düşünüyorum. Yarın ya daha özgür, daha bağımsız, daha dostane, daha sıcak, daha demokratik, daha eşitlikçi, daha uygar bir ülkeye uyanabilmek için bunu yapmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Tam tersi ya da karanlık bir ülkeye uyanmak için. Bunun önemini vurguladıktan sonra bizim kendi küçük hikayemize başlamak istiyorum. Bizler yaşadığımız kendi hayatlarımızın içerisinde, kendi hayatlarımızda insani, insan haklarının eksikliğinden, insanca yaşama koşullarının olmadığından, insanların gitgide yalnızlaşmasından, bireyselleşmesinden, kimsesizleşmesinden şikayetçi olan, buna itirazı olan bizler, yaşamın her alanında bunun mücadelesini vermeye çalıştık. Bunun küçük bir nüvesi olarak da böyle bir derneği kurmaya ve bunun içerisinde kendi küçük dünyalarımıza dokunarak ne kadar değişim yapabilirizin kaygısına düştük. Ve bu kaygıyla azdık ama korkmadık, yoksulduk ama yine korkmadık. Elimizi böyle bir taşın altına koyduk. Tabii biz böyle bir taşın altına elimizi koyarken bunu tek başımıza yapmayacağımızın bilincindeyiz. Çünkü biz buraya bir kente, bir mahalleye, yaşadığımız çevreye umut, mutluluk ve özgürlük